Selamünaleyküm abiler, ablalar ve kardeşlerim. Abi bu nasıl bir oyun ya? Benden Slendrina serisini acayip fazla istiyordunuz. Ama size Slendrina. Slendrina'nın bütün oyunlarını oynayacağım. Şimdi diyeceksiniz ki lavuk musun oğlum? Niye video attın? Hani bir video yoktu diyeceksiniz. Ama video var. Ama o da sadece Slendrina arkadaşlar. Her gün bir Slendrina oyununu oynayacağım. Bitiremesem de oynayacağım. Bakacağız, deneyeceğiz. Sadece Slendrina yapacağız. Ondan sonra ama dev kışkırtma gelecek. Şimdi Slendrina'ları oynayacağız. İlk The Cellar oynayacağız. Sonra şu The Cellar'ın ikisi var. Üçü var. Ondan sonra The Cellar gerçekten ikisi var. Bu bölüm direkt ikisi var ve onda başka birileri daha var galiba. Bilmiyoruz. Slendrina X mix her şey var. Easy yapacağım. Çünkü deniyoruz yani. Ama tek de bitirsek iyi olur. Amacımız kitap bulup buradan çıkmak. Ve her dakika bize böyle yapan bir Slendrina olacak. Kilitli kapılar var. Amaç kitap bulmak. Ve kilitli kapıları açmak için anahtar bulacağız. Şu klimayı kapayalım. Aha. Şu ana kadar Slendrina çıkmadı ve ilk kitap bulduk. Abi çok korkunç bir oyun ya. Bunda ikinci bölümü var. Başka bir sürü oyunu var. Tamam. Çok uzun süre bakarsak onun yüzüne o zaman ölüyoruz ve en baştan başlıyoruz. Ama zaten bitirmek değil, bakıyoruz. Bütün Slender'ın oyunlarını böyle inceleyeceğiz. Yalnız çok iyi lan. Ambiyansa bak. Allah belanı versin. Bakmıyorum. İlkinde korkmuştum ama şimdi korkmadım çok. Bekliyordum çünkü. Hep dönerken yapıyor böyle. Abi bu arada aşırı korkunç bir oyun. Ama bura ne ya? Ben buraya gitmeyeceğim. İlk şöyle gideceğim. Abicim her yerden bir gidiş var. Her yerde kilitli ya. Abi ben bu oyunu oynamak istemiyorum. Bana bu oyunu niye öneriyorsunuz ya siz? Tamam. İkinciyi bulduk. Hiç anahtar bulamadık. Bir sürü kilitli kapı gördük. The door is locked. Tamam.
Abi dur. Bu ses ne oğlum? Bir şey diyeceğim. Aha. Tamam. İki kitap. Bekliyordum, bekliyordum. Son 4 kitap kaldı oğlum. İlk oynamamıza rağmen bayağı iyi gidiyoruz şu an. Oğlum bu mouse ne? Kilitli kapılar neredeydi? Where is the kilitli kapı? Aha. Ne anladım ben bu işte, anahtar kaybettim. Yine anahtar aldım. Hiçbir şey anlamadım. Burada mıydı? Aha. Bakmıyorum. Tamam. 3 kitap kaldı arkadaşlar ve daha girmediğimiz bir koridor daha var. Tamam, şimdi biz bu koridordan çıkalım. Nereden çıkıyorduk? Karıştırdık işte. Şimdi bir koridor daha var. Orada da yüksek ihtimalle 2 tane kitap bulacağız. Bir tane daha kitap lazım olacak. Onu da yüksek ihtimalle kilitli odalardan bulacağız. Buradan da. Oğlum başım döndü ya. Bunun ikinci bölümü var. Bir de direkt ikincisi var. Evet, o da orası. Ben gideceğim. Hı. Ha, burası da oraya çıkıyor, anladım. Şimdi bize kilitli kapı lazım. Kardeşim git. Aha. Lan bir tane kaldı. Oğlum oyun bitecek. Bir tane daha bulursak oyun bitiyor. Çok hızlı bulmadık mı?
Ne oluyor oğlum? Korkmadım bu arada çünkü yani beklenir bunlar. Ve ben zaten bu oyunu biliyorum. Ben görmüştüm. Bu oyunu hatta oynuyordum bir ara. Ama videosunu çekmem zaten çok istediniz. Arada bunun böyle bir bölemesi geliyor. Öyle böyle yapıyor ki altıma bırakıyorum yani. Şimdi bak bir tane kaldı. Bunu 2 saat bulamayacağız. Bir sürü kilitli oda var. Ben nereden bulayım bir tane anahtarla yani. %20 şansımız var yani. 8 tane yani şöyle düşün. Ben size ne anlatıyorum? 8 tane kapı var. Bizde bir tane anahtar var. Çıkma şansı %20. Burada başka kilitli yer yok. O zaman şu koridoru bir daha girelim. Burada kilitli olan yerler vardı. Oraya bakalım. Belki buluruz. Önüme gelen ilk kapıyı açacağım. Şu an kilitli kapı arıyoruz arkadaşlar. Oradan da kitap bulacağız. Çok kısa bir video oluyor yalnız. Bana nedense ölecekmişiz gibi geliyor. Düşünmeyelim öyle. Yalnız abi oyun atmosferi aşırı korkunç yani. Ben bile şu an kapandım yani. Şu an heyecandan karnım ağrıyor. Ya aslında heyecan değil, bu göt korkusu. Ben oraya gitmeyeceğim. Yürümekten bıktım lan. Buradan gideceğiz. Kilitli kapı yok. Abi biz oraya gidip ne yapacağız? Birazcık korktum, bunu beklemiyordum. Abi bu nasıl bir oyun ya? Ben video kısa olacak sandım valla şu 7 kitabı bulduktan sonra da çok zor. Abi çok labirent, çok labirent. Buradan gidiyorum. Sanki ben geldiğim yere geri gidiyorum ya. Evet galiba ben geldiğim yere şu an geri gidiyorum. Yok gelmiyorum. Biz niye kilitler bulamıyoruz? Hı?
Lan biz buraya niye geldik? Allah Allah. Biz buraya geri geldik. Bir yer bulamadık. Abi bu arada ölüyorduk yalnız, gördünüz değil mi? Oyun bitti. Şimdi çıkış kapısına git diyor. Abi oyun bitti. Ben buradan geldim. 8'e 8 oldu oğlum, oyun çok çabuk bitti. Bu nereye ya? Ben bu arada bu oyunu yani ikinci, üçüncü kez mi ne oynuyorum ve bayağı çabuk bitirdik. Ben bir kere bitirmiştim, iki kere oynadım, bir kere bitirdim. Çok zordu yani, 2 saatim falan aldı. Bütün haritayı aradım. Ve oyun bitti. Ne oluyor lan? Slenderman'e bakın, ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Ben bu kadar çabuk biteceğini hiç düşünmemiştim. Ben şu an Slenderina'nın The Cellar oyununu bitirdim. İkinci bölümünü de ben bitireceğim ama bugün değil. Onu da yarın atacağım arkadaşlar. Ve yarın akşam gece 4'te Mine gidiyoruz. Evet, şimdi bunu oynayacağız arkadaşlar işte. Şu The Cellar 2'yi oynayacağız. Atıyor lan beni. Oyundan atıyor. Bir dakika arkadaşlar, bu arada bu ekranda böyle bir şey yaptım. Slendrina The Cellar. Gir bakalım. Oğlum niye böyle attı beni? Aa, bitirdim diye oyun almıyor beni. Evet. Bunda da böyle bir mekanımız var ve bir tane kapı var. Yine amacımız 8 kitap bulmak. Bu sefer de buradan kaçacağız arkadaşlar ama bu da yarın devamı gelecek. O zaman bay bay diyorum. Size seviyorum. Kanalıma size her zaman gibi ne diyoruz? Bay bay. Bumcuk.